Yola çıktım Mardin'e, düşüm senin derdine. Ay le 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 le, vay le le halime. Mevlam sabırlar versin yarini yitirene. Ay le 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 le, vay le le halime. Eser midyat arası, yandı yürek yaresi. Ay le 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 le, vay le le halime. Bana ölüm getirir 40.000 başlık paresi. Ay le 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 le, vay le le halime.
Çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Yüreğinize sağlık.
Olduğu kadar elimizden gelince.
Yolunuz açık olsun.
Üstadlarımız, teşekkür ederiz. Üstadlarımız kadar olamasak da biz de bir şeyler yapmaya